Ancak vaktinde yapmam gereken görevi yapmadım. Bugün sizi karşımda görünce size karşı mahcubiyetimi önce ifade ediyorum. Allah'ın bana nasip ettiği İslam nimetini, İslam'ın güzelliklerini niçin vaktinde size ulaştırmadım? Kendime düşen görevi niçin yerine getirmedim diye şimdi kendimi sorguluyorum. Selamun Aleyküm kıymetli dostlar. Yeni bir programda birlikteyiz. Rabbim birlikteliğimizi bereketli kılsın. Bizim hakikate karşı olan bir borcumuz var. Paylaşmak. Bize nasip edilen güzellikleri insanlığa taşımak. Rabbimin bize olan izzetini, hidayetini, hakikate olan aşinalığımızı kendimizle sınırlı tutmamak, ulaşabildiğimiz tüm yüreklere doğrularımızı taşımak, değerlerimizi paylaşmak boynumuzun borcudur. Hem mümin kimliğimizin gereği hem de insan olmamızın kaçınılmaz sonucudur. Özellikle modern çağda bireyselleşmenin, bencilleşmenin, içe kapanmanın alabildiğine yaygınlaştığı bir zaman diliminde hakikatin nasıl ketmedildiğini, yani insanlara taşıma noktasındaki ciddi bir ihmalle karşı karşıyayız. Ki İslam bunu bir davet sorumluluğu olarak bizlere teklif etmektedir. Bu bakımdan Allah Azze ve Celle'nin bize en büyük ikram ve inamı olan İslam'ı insanlara taşımak mükellefiyetiyle karşı karşıyayız. Bu noktada belki bir dönem sıkıntılarımız vardı ama zor şartlarda tüm imkansızlıklara rağmen derdimizi, davamızı, davetimizi paylaşma ihtiyacı duyardık. Bugüne gelince imkanlar arttı, fırsatlar çoğaldı, önümüz açıldı ama maalesef açılan önümüzü değerlendirmek, şu günün imkanlarını seferber etme noktasında sanki bir tutukluk içerisindeyiz. Üstümüze sinen bir yorgunlukla karşı karşıyayız. Atalet mi desem, rehavet mi desem, nasıl isimlendireceğim ben de bilemiyorum. Uzağa gitmeyeyim, kendimden bir örnek vermek istiyorum. Bizatihi kendi hayatımdan bir kesiti sizlere taşımak istiyorum. İslami mücadele sürecimizde dünden bugüne gelirken Dün gayretlerimiz, çırpınışlarımız, tüm çilelere, engellemelere rağmen yürüyüşümüz, bugün doğan tüm fırsatlara rağmen ağırdan alışımız, erteleyişimiz, görevimizin hakkını vermeyişimizi ne ile izah edeceğiz? Hangi gerekçelere sığınacağız? Hangi mazeretlere tutunacağız? Doğrusu işin içinde çıkmakta, işin adını koymakta zorlanıyorum. Evet, kendi özelimden, kendi hayatımdan bir örnek vereceğimi söylemiştim. Dünden bugüne İslami davet sürecimiz, İslami mücadele gayretlerimiz, İslami hareket noktasındaki sınavımız nasıl seyrediyor? Kısa bir değerlendirme, belki ufuk açıcı olabilme noktasında bizlere ışık tutar ümidiyle paylaşmak istiyorum. üç beş yıl öncesiydi, yanlış hatırlamıyorsam. Malatya'da bir kitap fuarına imza için davet edilmiştim. Gerçekten takdire şayan çok güzel bir organizasyondu. Kendim de Malatyalı olduğum için bu vesileyle sıla-i rahmimi de yaparım, dostlarla, akrabalarla görüşür, imza etkinliğinde de bulunmuş olurum. Malatya Belediyesi'nin, vilayetin, Milli Eğitim birlikte yaptığı o güzel organizasyonda imzadayım. Tam imzadayken bir telefon geldi. Açtım baktım. Telefonda arayan, Malatya cezaevinden arıyoruz. Konferans için, imza için Malatya'ya geldiğinizi duyduk. Size cezaevine davet ediyoruz. Bir konferans için müsait misiniz, kabul eder misiniz? Seve seve kabul ettim. Malatya'ya kadar gitmişken Malatya cezaevindeki insanlarla bir hasbihal, bir dertleşme, derdimi, doğrularımı o insanlarla da paylaşmak için güzel bir fırsat hasıl olmuştu. Kalktım gittim. Cezaevinde çok güzel karşıladılar. Hani İstanbul'dan gelen bir yazar sıfatıyla gittiğimiz için, özel davetli olduğumuz için izzet ikram yerinde, ilgi iltifat yerinde, adeta protokolla karşılanıyoruz. Cezaevi ortamlarını görenler bilirler. Cezaevinde bir yerden bir yere geçmek çok ciddi güvenlik önlemleriyle karşılaşırsınız. Çok sıkı bir kontrolden geçersiniz, ancak öylece geçiş yapabiliyorsunuz. Ama özel konuk olduğumuz için tüm kapılar bize açılıyor. Nihayetinde cezaevi konferans salonuna geçtik. Salona şöyle baktım. Salon dolu, gerek personel, gerekse cezaevindeki tutuklular salonu doldurmuş durumdalar. Mikrofonun başına geçtim ve düşünüyorum söze nereden başlasam.
Hedef kitlem, beni dinleyen muhatap kitlemin psikolojisini az çok biliyorum. Döndüm, beni dinleyen o insanlara şunu söyledim. Arkadaşlar, bugün sizinle iki şey paylaşmak için geldim. Bir, önce sizden özür dilemek için buradayım. Sizlerden helallik almak için buradayım. Şaşkın şaşkın bakıyorlar. Aramızda ne geçti ki? Bir geçmişimiz yok. Bir yaşanmışlığımız yok. Gelen bu konuşmacı neyin özrünü diliyor diye meraklı bakışlar arasında beni dinlerken döndüm şunu söyledim. Sizden özür dilememin sebebi şu. Bugün bu saatte cezaevinin bu salonda konferans vereceğimi duyunca koğuşlarınızdan, odalarınızdan, istirahatinizden, uykunuzdan vazgeçtiniz, beni dinleme nezaketini gösterdiniz. Aslında o programa katılmak zorunlu değil. Tutuklu olan insanların kendi isteklerine bağlı. Gönüllü olarak isteyen katılır, istemeyenleri cezaevi yönetim zorlamıyor. Bunu biliyorum. Ama siz şu saatte beni önemsediniz, bana değer verdiniz, beni dinleme nezaketini gösterdiniz. Sizi karşımda görünce şimdi kendimi sorguluyorum. Aslında benim bu insanlara, bu insanlar cezaevine düşmeden önce ulaşmam gerekirdi. Davetimi, doğrularımı, değerlerimi bu insanlara cezaevinin dört duvarı arasına düşmeden önce gidip ulaşmam, uzanmam gerekirdi. Ancak vaktinde yapmam gereken görevi yapmadım. Bugün sizi karşımda görünce size karşı mahcubiyetimi önce ifade ediyorum. Allah'ın bana nasip ettiği İslam nimetini, İslam'ın güzelliklerini niçin vaktinde size ulaştırmadım? Kendime düşen görevi niçin yerine getirmedim diye şimdi kendimi sorguluyorum. Ve bir an için düşündüm. Onlarla konuşurken düşündüm. Şu an cezaevlerinde, gittiğim o tarihte yüz bin civarında genç cezaevlerinde dört arasında çürüyor. Biz vaktinde o insanlara İslami doğruları ulaştırmış olsa idik, fıtratlarına, özlerine dokunabilmiş olsa idik, belki de o insanlar cehaletin kurbanı olmayacaklardı. Sistemin kurbanı olmayacaklardı. O suç bataklığı içerisinde suça bulaşmayacaklardı. Bugün Suça bulaşan bir insan varsa o insanın cehaletini gidermeyen, o insana vaktinde dokunamayan tüm İslami çevreler, davet yapabilme potansiyeline sahip olan herkes suçludur diye düşündüm. Başta kendim olmak üzere. Çünkü Allah bu doğruları kendimizde bekletelim diye bize nasip etmedi. Doğrular paylaşıldıkça kıymet kazanır, anlam kazanır. Ve bir an için düşündüm. Türkiye'deki Diyanet camiasının personel sayısını, Türkiye'deki ilahiyatların öğrenci yekünlü ya da ilahiyat mezunlarını, Türkiye'de kendini İslami olarak tanımlayan vakıfları, dernekleri, cemaatleri, cemiyetleri düşündüm. Ve şu an Türkiye'de cezaevlerinde iki yüz bini aşkın insan var. Biz bunlara suçlu diyoruz. Peki niçin bunlar suçlu? Biz bunlarla ilgilendik. Bunları kuşattık da sonra mı bunlar cezaevine düştüler? Hayır, bizim ihmalimizin kurbanı. Dolayısıyla Türkiye'de her suç işleyenin suç ortağı olarak ben bugün kendimi görüyorum. Benim gibi İslami gayrete, hassasiyet olan insanları görüyorum. Niçin ihmal ettik? Bu gençlik bizim ihmalimizin kurbanı. Yarın Allah'ın huzurunda bizden davacı olurlarsa kendimizi nasıl savunacağız? Ya Rabbi, bunlar bildikleri İslam'ı vaktinde bize ulaşmadılar. Suç örgütlerinin pençesine düştük ve biz bu hale geldik derlerse kendimizi nasıl savunacağız? İkinci olarak şunu paylaştım. Arkadaşlar dedim, ben bu cezaevinin yabancısı değilim. Ben de Malatyalıyım. Ben de sizin yattığınız şu cezaevinde, şu koğuşta on beş ay yattım. Şaşkın şaşkın bakıyorlar. yirmi sekiz Şubat sürecinde Malatya'da ikamet ediyoruz. Bir vakfımız var. İslami Dayanışma Vakfı. Öğrencilerle ilgileniyoruz. Yoksullarla ilgileniyoruz. Ama yirmi sekiz Şubat'ın o kara günlerinde İnönü Üniversitesi'ne emekli bir general rektör olarak atanmıştı, Ömer Şarlak. Gelen emekli general bir yıl içerisinde kampüsü kışlaya çevirdi. Bini aşkın başörtülü kızımızın öğrenim hayatını sonlandırdı, felç etti. Malatyalı Müslümanlar da bu zulme sessiz kalmadılar. İki cuma, cuma namazından sonra üniversitedeki başörtü zulmüne eylemleriyle hayır dediler. Ama bu eylemlerde ölü yok, yaralı yok, gasp yok, darp yok, kırmak yok, dökmek yok. Sadece üniversitelerdeki, okullardaki başörtü zulmüne hayır dedikleri için yapılan operasyonlarla yüzlerce kardeşimiz cezaevine alındı.
O süreçte ben de cezaevine alındım. elli iki arkadaş idamla yargılandık. O gün Türkiye'de henüz idam da kalkmış değildi. on sekiz yıl önce kelepçeli ellerle getirildiğim cezaevine bugün protokolla karşılanıyorum. on sekiz yıl önce terörle mücadele şubesinde işkenceyle sorgulanan ben şimdi cezaevine davet ediliyorum. Gel konferans ver. on sekiz yıl önce İslam'ı anlattığım için cezalandırıldığım cezaevinde bugün gel İslam'ı anlat diye özel davetle geliyorum. Nereden nereye? Dünkü Türkiye, bugünkü Türkiye. Ama şimdi kendime soruyorum. Benim kuşaktaki dostlarıma da soruyorum. Acaba on sekiz yıl önce yirmi sekiz Şubat'ındaki sınavımız mı daha zordu, bugünkü sınavımız mı daha zor? Sanki bugünkü sınavımız daha zor. Dün zor şartlarda mücadelesini veren, davetini sürdüren, gençlik hareketlerine katkı sağlayan bizler bugün alabildiğine imkanlar açıldı. Gel konforu yenebilecek miyiz? Üzerimize sinen ataleti, rehaveti terk edebilecek miyiz? Hep şunu söylüyorum. Dün engellenen bir İslami mücadelemiz vardı. Bugün ertelenen bir İslami mücadelemiz var. Hep erteliyoruz. Üzerimizde bir yorgunluk var. Ama bakıyorum hiçbir eksikliğimiz yok. Belki de Türkiye Cumhuriyeti tarihinde İslami mücadelemizi en güzel, en yoğun yakalayacağımız bir sürece girdik. Ama sahada yeterince bulunamıyoruz. Yapacağımız bir şey var, kendimizi ikna etmek. Sahaya inmek, sefere yoğunlaşmak, kendimize yazık etmemek. Tüm kapıları Rabbim bizlere açtı. Kendimizi yeniden İslami davete açık tutmamız gerekiyor. Bizi bekleyen yüreklere acilen dokunmamız gerekiyor. Rabbim gayretimizi arttırsın. Üzerimizdeki yorgunluğu alsın. Rehavetten, ataletten kurtulmayı nasip buyursun. Davetimizi etkili kılsın inşallah.